Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Eylül'de yoğun diplomasi trafiği yürütecek.
Rusya Devlet Başkanı Putin'in açıklamalarını ekranlara getirdik.
Erdoğan'ın Eylül ayındaki ilk durağı Rusya olacak. Erdoğan dört Eylül'de Rusya'nın Soçi kentinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya gelecek.
Itibariyle en önemli güzergah bu değerlendirmesinin bir kez daha altını çizdi.
Görüşmedeki en önemli gündem maddesi on yedi Temmuz'da Rusya'nın çekildiği Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması olacak.
Çünkü dün de gelen açıklama özellikle e, Türkiye'de büyük bir enerji merkezi konumunu İran'dan söz etmişti Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin.
İki lider anlaşmanın yeniden hayata geçirilmesi için atılabilecek adımlarla ilgili görüş alışverişinde bulunacak. Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmeler de ele alınacak.
Akşam da
İki uluslararası zirvede Türkiye'yi temsil edecek olan Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmak için dokuz on Eylül'de Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'ye gidecek. Erdoğan'ın tek dünya, tek aile, tek gelecek temasıyla düzenlenen zirvede küresel ticaretin geliştirilmesine yönelik adımlarla terörle mücadelede uluslararası işbirliği ve iklim değişikliği konularında mesaj vermesi bekleniyor. Erdoğan on yedi yirmi bir Eylül'de de A B D'nin New York kentinde düzenlenecek Birleşmiş Milletler yetmiş sekizinci Genel Kurulu'na katılacak. G yirmi Liderler Zirvesi ve Genel Kurul kapsamında çok sayıda devlet ve hükümet başkanı ile ikili görüşmeler de yapacak.